İyi günler, ben Selçuk Şirin. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Aslında yeni bir video değil, yeni bir seri başlatıyorum. Yetişin Gençler isimli. Bu seride amacım Türkiye'deki gençlerin eğitimde, istihdamda, girişimcilikte, gelecekle ilgili umutlarında nerede olduğunu saptamak, bunu verilerle sizinle paylaşmak. Onun da ötesinde yaşadığı sıkıntıları, Türkiye'deki gençlerin yaşadığı sıkıntıları bir anlamda nasıl çözeriz konusunda birlikte bir diyalog başlatmak. Bu seride çok özel bir moderatörümüz var. Bana sorular hazırladı kendisi. Doktor Çağdaş Şirin, kendisi bir ekonomist. Suffolk Üniversitesi'nden doktorasını aldı Amerika'da. Uzunca bir süre Amerika'da çalıştı, dersler verdi üniversitelerde, Türkiye'de dersler verdi. Fakat Çağdaş'ı sizler <laughs> daha ziyade benim kardeşim olarak tanıyor olabilirsiniz. Çünkü eğer bu kitabı okuduysanız, Yol Ayrımındaki Türkiye, bu kitap e, ilk kitabımdır, çok özel. E, ilk kitabını insan kime atfeder? En çok sevdiği, en çok saygı duyduğu insana e, atfeder. Ben de şöyle demişim, kardeşim Çağdaş Şirin'e cömertçe paylaştığı veriler ve dostluğu için bunu Çağdaş'a atfettim, kitabı Çağdaş'a verdim. Fakat Çağdaş'a şimdi birlikte soralım. Çağdaş Bey, bu kitabı okudunuz mu?
Okumadım.
Neden okumadın kardeşim?
Çünkü bu kitabın yazım aşamasında senin de epey bir fikir alışverişinde bulunduk.
Şimdi bu kitap e, okuyanlar biliyor. E, aslında bu üçüncü baskı diyor da yirminci baskıya geldi. E, bu kitap o içinde e, yol ayrımındaki Türkiye, ya özgürlük ya sefalet, toplumsal sorunlar var, eğitim var, girişimcilik var, siyaset var. Bütün verileri Çağdaş sağladı. iki bin on üç iki bin on dört yıllarında özellikle e, sağ olsun bütün e, o dönemde birlikte zaten ilk sırada e, bir yola çıkmıştık. O, o açıdan cömertçe hakikaten onun verilerini çalıp çalıp kullandım. E, şimdi Çağdaş'cığım, soruların hazır mı?
Hazır.
Buyur.
Başlayalım. Şimdi bugünkü konumuz gençler üzerine konuşalım istedim. Türkiye bildiğin gibi yirmi yirmi beş milyon genç nüfusu var. Ve bu nüfusu niye dert etmeliyiz? O konu üzerinde bize düşüncelerini aktarabilirsen çok güzel olur.
Teşekkür ederim. Şimdi gençlerin için dert etmeliyiz sorusu bence çok önemli bir soru. Ben e, günde yaklaşık yani işte sosyal medyadan, Instagram'dan, Twitter'dan, e-mail üzerinden Kabaca söylüyorum, yani yüze yakın gençlerden e-mail alıyorum. Genelde şöyle e-mailler oluyor. Hocam çok bunaldım, iş arıyorum bulamıyorum. Hocam çok bunaldım, bana burs e, konusunda yardımcı olabilirsiniz. Hocam çok bunaldım, geleceğinden ümit etmiyorum, ne yapayım şeklinde. E, gençlerimiz mutsuz, gençlerimiz geleceklerinden dolayı kaygılı. Ve bu e-mailler okurken, bu tekstleri, bu e, mesajları okurken ben hakikaten hem üzülüyorum hem öfkeleniyorum. Çünkü feryat ediyorlar. Yani Türkiye'deki gençler diyor ki ya kardeşim benim geleceğime dair çok ciddi sıkıntılarım var. Bana yardımcı ol. Dünyanın her tarafında Çağdaş, gençleri düşündüğümüz zaman, gençlerin sıkıntılarını düşündüğümüz zaman şunu çok iyi hatırlamamız lazım. Gençler yaşadığımız zamanı en iyi okuyan gruptur kuşak olarak. Yani yaşlılar devranı geçtiği için çok dert etmezler. Yani mesela gidişatı en çok kim dert eder diye sorarsan gençlerdir. Çünkü onların geleceğini konuşuyoruz gidişat derken. Bu bağlamda baktığımız zaman Türkiye'deki gençler, sen yirmi yirmi beş milyon, milyon dolayında dedin. Kabaca doğru. yirmi yirmi beş milyon dolayındaki genç Türkiye'de ciddi anlamda feryat ediyor. Bu gençler bana yazdıkları mesajlarla sadece feryat etmiyorlar. Verilere baktığımız zaman, O E C D istatistiklerine baktığımız zaman ki O E C D altını çizmek istiyorum her seferinde. Türkiye'nin büyükelçilik nezdinde temsil edildiği, kuruluşunda imzacı olduğu ve bizim verdiğimiz verilerle analiz e, yapmamız için bize veriler hazırlayan bir kuruluş. Bizim vergilerimizle destekleniyor. O E C D verilerine baktığımızda ne görüyoruz? Türkiye'deki her üç gençten biri ne işte, ne okulda, ne de herhangi bir staj, spor ya da e, kültürel faaliyet içerisinde. Yani boşta. Buna ekonomistler atıl genç diyor. Atıl genç, yani atıl e, kaynak anlamında. Bu gençler diyor ki ya kardeşim benim yapacak işim yok, gidecek okulum yok, herhangi bir uğraşım yok, ben ne yapayım? Bunalmış durumdalar. Bunların oranı yüzde otuza yaklaşmış durumda Türkiye'de. Başka ülkelere baktığımız zaman O E C D istatistiklerine, Türkiye'nin yanında başka ülkeler de var. Yani Yunanistan var, İspanya var, İtalya var. Ve bazen o istatistikleri ben sosyal medyada paylaştığımda şöyle mesajlar geliyor. Ya işte hocam bak Yunanistan da bizimle aynı yerde, işte İspanya da aynı yerde. İşte ben o zaman diyorum ki yani aynı değil. Neden? Çünkü bizde gençlerin hem sayısı hem oranı çok çok yüksek. Yunanistan negatif nüfusa sahip bir ülke. Şu demek bu. Çocuklar az doğuyor, Nüfus giderek azalıyor ya da aynı şekilde kalıyor. Türkiye şu aşamada dünyada ya da dünyada demeyeyim, özür dilerim, Avrupa'da en çok genç nüfusuna sahip ülke. Yani Yunanistan'da genç yok, İspanya'da genç yok, İtalya'da genç yok, bizde genç çok. yirmi yirmi beş milyon dolayında Çağdaş'ın dediği. Şimdi biz bu kuşağı değerlendirecek miyiz, değerlendiremeyecek miyiz? Soru bu. Eğer değerlendiremezsek bu yüzyılı kaybedeceğiz. Eğer iyi değerlendirebilirsek bu potansiyeli, bu yüzyılda Türkiye hakikaten arzu ettiğimiz işte ilk on ekonomi diyoruz, o ilk on ekonomi içerisinde yer alacak. O yüzden dert etmeliyiz diyorum.
Çok güzel. Peki bu yüzde otuz biri çalışmıyor, kursta değil vesaire dedin. Peki çalışan ya da yüzde yetmişlik kısmı hakkında ne düşünüyorsun? Yani bunlar çalışıyor ya da iş aramaya çalışıyor. Bunların verimliliği, ekonomiye katkısı anlamında Türkiye ülkemiz nerede, ne yapmak gerekiyor? Özellikle eğitim perspektifinden bakarsak.
Şimdi Türkiye'de tabii o çalışan tarafa baktığımız zaman da orada da işte istihdam istatistiklerine bakmamız lazım. Türkiye'de yıllardır yani e, bak e, istatistiklere bakarsanız genç işsizlik oranı hep e, iki haneli. Yani yüzde onun üzerinde. En son verilerde yüzde yirmi yedilere çıkmış durumda. Fakat orada çok ilginç iki tane nokta var. Bunun altını çizmek istiyorum. Bir tanesi eğitim seviyesi yükseldikçe gençlerde işsizlik oranı artıyor. <laughs> Böyle bir veriye başka ülkelerde sen gördün mü Çağdaş?
Yok, görmedim. Biz unique bir pozisyondayız o anlamda.
Yani eğitim seviyesi arttıkça normalde istihdama katılım, ekonomiye katılımın artması lazım. Çünkü eğitim size bir beceri kazandırır. O becerilerle istihdama katılırsınız, ekonominin bir parçası olursunuz. Türkiye'de bu tersine. Türkiye'de eğitimli gençler daha çok işsiz. Şimdi bu kabul edilebilir bir şey değil. Yani o zaman ne diyoruz gençler? Hangi mesajı veriyoruz? Ya sen git üniversiteye gitme kardeşim. Çünkü üniversiteye gidip mezun olursan işsiz olma olasılığın yükselecek. Dünyanın her ülkesinde, gelişmiş ülkelerde özellikle kriz zamanlarında en çok sıkıntı çeken kesim hangisi? Eğitimsiz insanlar. İlk iş bulma döneminde en çok avantajlı olan kesim hangisi? Eğitimli insanlar. Türkiye'de bu ters. Fakat daha acı bir şey söyleyeyim. İki nokta var demiştim. İkinci nokta cinsiyet ayrımcılığı. Türkiye'de şu anda gençler üzerine yapılan bütün analizlerde siyahla beyaz iki ayrı dünya var. Bir tarafta erkekler var, Türkiye'deki genç erkekleri Avrupa ile kıyaslarsak, O E C D ile kıyaslarsak aslında Türkiye'deki genç erkekler O E C D ortalamasını yakalamış durumda. İstihdama katılım oranında olsun, işsizlik oranında olsun durumları fena değil. Sıkıntı nerede? Sıkıntı kadınlarda. Türkiye'deki kadınların istihdama katılım oranı çok çok düşük. yüzde elli, kırk yedi, elli seviyesinde istihdama katılmıyor. En çok da hangi grup katılmıyor? Eğitimli kadınlar. Yani yıllardır şunu biliyoruz. Türkiye'de üniversite seçme, <clears throat> seçme sınavına bakarsak yıllardır Türkiye'de üniversite seçme sınavında kadınlar erkekleri geçiyor. Yani kadınlar öğreniyor, okula gidiyor, diploma alıyor, üniversiteli oluyor. Bütün bunları elde ettikten sonra ödül olarak ne veriyoruz onlara? İşsizlik. İstihdamın dışında kalma. Kadınları, ki nüfusun yüzde ellisi demek biliyorsunuz bunu. Kadınları nüfusun dışında bırakarak, eğitimli kesme, özür dilerim, kadınları istihdamın dışında bırakarak, eğitimli kesimi, daha eğitimli olan, daha beceri sahibi olan gençleri istihdamın dışında bırakarak bizim bu yüzyılda hiçbir ülkeyle yarışma, rekabete girme şansımız yok.
Çok doğru. Ee, peki yani bizim e, üniversite mezun oranı nüfus içerisinde yüzde on on ikilerde ama diğer taraftan üniversiteli işsizlerin oranı da çok yüksek. Üniversite dolayısıyla aslında önemli bir kaynağımız var ve atıl durumda. Bunun nedeni ne olabilir? Yani bizim çok az bir üniversite eğitimli nüfusumuz, yani diğer ülkelerde Amerika'da yüzde altmış civarında üniversite mezunu, Türkiye'de yüzde on. Bu anlamda hem az o kaynağımız var hem de istihdamda sorun yaşıyoruz. Bunu böyle bir paradoksal bir durum var. Nedir bunun açıklaması? Bir, bir faktör, birkaç faktör daha var ki bunları ekonomiye katamıyoruz. Nedir? Senin ağzından duymak isteriz.
Teşekkür ederim Çağdaş Bey. Bu tabii soruları sen öyle bir soruyorsun ki yani diyorsun ki bunun cevabını ben biliyorum ama ben söylemeyeceğim, millet senden duymak istiyor diyorsun. Haklısın. Çünkü kanalın altında ne yazıyor Çağdaş biliyorsun değil mi? Selçuk Şirin yazıyor. <laughs> Çağdaş Şirin yazıyor olsaydı sen söyleyecektin bu kısmı. Çünkü ben bunu senden öğrendim. Şimdi baktığımız zaman Türkiye'de gençler niye istihdama katılamıyor diye baktığımız zaman aslında üç tane faktör var. Bu seri boyunca bu üç faktörü sürekli duyacaksınız. Biz Çağdaş'la iki bin on üç on dört döneminde uzun uzun, Çağdaş o zaman Bloomberg'de yazıyordu, ben Hürriyet'te yazıyordum. Uzun uzun biz bunun analizini yaptık verilerle. Üç tane faktör. Bakın bu çok önemli. Türkiye'nin kurtuluş reçetesini yazıyoruz şu anda. Bu üç faktörü biz doğru dürüst eğer değerlendirip gereğini yaparsak Türkiye yirmi birinci yüzyılda ilk hedeflediği ilk onu muasır medeniyet seviyesine ya da ilk onu ekonomi arasına girme fırsatı yakalayacak. Bir, Türkiye'de adaleti sağlamamız lazım. Adalet derken fırsat eşitliğinden söz ediyoruz. Adil rekabetten söz ediyoruz. Gençlere şunu, şu, şu duyguyu vermemiz lazım. Sen çalışırsan, hak edersen yarışma koşulları adil olacak. Rekabet koşulları adil olacak. Fırsatlar, kaynaklar adil ve eşit bir şekilde dağıtılacak. Dolayısıyla sen çalışmalısın ve bu yarışa girmelisin. İki, özgürlükler. Gençlere şu, şu duyguyu kazandırmamız lazım. Özgürce düşünebilirsin. İstediğin soruyu sorabilirsin. İstediğin veriye ulaşabilirsin. Önüne gelen herhangi bir bilgiyi, veriyi, projeyi, haberi istediğin gibi eleştirebilirsin. Twitter'da olsun, sosyal medyada olsun, istediğini söyleyebilirsin. Özgürsün kardeşim. Kendini rahat hisset, kendini rahat e, ifade et. Bu ikisi olmadan, yani adalet ve özgürlük ortamı olmadan, böyle bir ekosistem, böyle bir kültür, böyle bir ülke yaratmadan bizim gençlerimizin biraz önce sözünü ettiğimiz potansiyelini hayata geçirmemiz mümkün değil. Fakat bu ikisi yetmiyor. Onun yanına ne koyacağız? Eğitim. Beceri, yirminci yüzyıl becerileri. Başka videoda bunu detaylıca anlatacağım ben. yirminci yüzyıl becerileri. Eleştirel düşünce de onun içerisinde var. Başka işte iletişim vesaire. Bugün detayına girmeyelim. Bu üçü olursa bir saç ayağı olarak düşün bunu. Özgürlükler, adalet ve eğitim, kaliteli eğitim olursa, gençlere bunu kazandırabilirsek, böyle bir ortam sunabilirsek, işte o zaman gençler senin ifade ettiğin şekilde, özellikle eğitimli gençler ama bütün gençler ekonomik üretim bir üretim bir parçası olurlar ve ülkenin kalkınması, gelişmesi için ellerinden gelen her şeyi ortaya koyabilirler. Bunlar eksik olursa, özellikle ilk ikisi, yani özgürlük yok, adalet yok, adil rekabet yok, fırsat eşitliği yok ama çok iyi yetiştirdik çocukları. E ne olur o zaman? O çocuklar durmaz ki orada. Yurt dışına giderler. O gençler durmaz. Umutlarını kaybederler, işlerine gömülürler. Becerilerini hayata geçirme fırsatları olmadığı için ne olacak? Bir süre sonra bıkacaklar. Bir süre sonra bunalacaklar. Yani adalet ve özgürlük soyut kavramlar değil, yirminci yüzyılda kalkınmanın anahtarı.
Çok güzel, teşekkürler. Ee, sen gençlerle özellikle girişim konusunda da son üç dört yıldır Türkiye'deki gençleri girişimciliğe sevk eden projelerde yer alıyorsun. Bu dediğin şeyleri yaşadığın için herhalde oradan ki tecrübelerini de paylaşıyorsun. Orada senin genel olarak tüm bu on binlerce başvurular ol, ol, oluyor senin projelerin, yani girişimcilik e, projelerine. Onlardan genel olarak edindiğin izlenim ne peki? Türklerin, Türkiye'deki gençlerin girişimcilik anlamındaki e, serüvenlerinde neler eksik görüyorsun?
Şimdi Türkiye'de e, önce şunu tespit edelim. Yani eğer gençlerimizi istihdama katmak istiyorsak e, yapmamız gereken şey nedir diye sorarsan, şöyle bir baktığın zaman nerede gençleri istihdama katabiliriz? Üç tane nokta var. Bir, Devlette işe girebilirler, memur olurlar yani. Devlet için çalışabilirler. K P S S vesaire bunun için var ve Türkiye'de büyük sektör gençler için. Atanamayan öğretmenler, atanamayan ekonomistler vesaire. Bu bir. İki, nerede işe girebilirler? Var olan büyük işletmelerde, yani Türkiye'nin Koç'unda, Sabancı'sında, işte aklınıza gelecek bütün büyük şirketlerinde iş bulabilirler. Oturmuş, var olan büyük işletmelerden. Üç, küçük ve orta ölçekli işletmelerde işe girebilirler ya da kendileri bir iş başlatabilirler. Şimdi bu üç alana baktığımız zaman yeni istihdam nerede yaratılıyor? Bunu herkesin e, hafızasına kaydetmesi lazım. Yeni istihdamın, yani herhangi bir yeni işin e, ortaya çıkması nereden geliyor? Devletten gelmiyor. Oturmuş büyük işletmelerden gelmiyor. Yeni istihdamın yüzde doksanını küçük ve orta ölçekli işletmeler yaratıyor. Dolayısıyla bizim gençlerimizi memurluğa özendiriyoruz, işte git hadi işçi ol, büyük işletmelere gir, özel sektöre gir diyoruz. O yüzde on. Yüzde doksanı için tek kurtuluş yolu küçük ve orta ölçekli işletmeler, KOBİ'ler yani. Türkiye'nin kurtuluş reçetesi budur. Bu kadar çok genç nüfusa sahip olan bir ülkenin başka türlü kurtulması mümkün değil. O yüzden girişimcilik çok önemli. Yani Türkiye'de gençlere bizim girişimciliği anlattığımız zaman, senin sözünü ettiğin gibi ben bu alana biraz hakimim. Çünkü Türkiye'de jüri üyeliği olsun, başka e, e, roller olsun, e, her sene on binlerce başvuru inceleme fırsatım oldu. Baktığın zaman potansiyel var. Yani gençlerin hayalleri yüksek, gençler bir şeyler yapmak istiyorlar. Fakat sıkıntı şu, Türkiye'deki girişimci gençler Ankara, İstanbul, İzmir'de üç beş tane üniversite etrafında toplanmış durumda ya da işte annesi babasının zengin olması lazım, İngilizce bilmesi lazım vesaire. Yani çok küçük bir grup. Bizim bunu açmamız lazım. Girişimciliği Anadolu'ya açmamız lazım. Ama bunu yaparken de şunu unutmamak lazım. Biz özgürlük ve adalet olmadan sadece gençlere hadi git şirketini kur, işte inovasyon yap, icat çıkart, böyle bir şey mümkün değil. Bir tane olur, iki tane olur. Mucizelerle de seksen beş milyonu kurtaramazsınız. Şunu da toparlayayım Çağdaş. Şimdi Türkiye'de biz e, gençleri dert ediyoruz.
Tamam.
Çünkü şu an genç olan, yani şu an Türkiye'de genç olan iki bin yirmide iki bin yirmili yıllara girerken genç olan nüfus oranı bizim bu yüzyılda sahip olabileceğimiz en yüksek oran. Altını çiziyorum. Şu an genç olan kuşak bizim tarihimizdeki en yüksek rakamda gençliğe sahip olacağımız kuşak. Bunu bir doğal kaynak olarak değerlendiriyorum ben. Doğal kaynak tıpkı petrol gibi, tıpkı kömür gibi, tıpkı demir gibi. Doğal kaynağınıza, doğal kaynağa sahip olmak bir ülkeyi zengin etmez. Doğal kaynağı nasıl değerlendirdiğiniz önemli. Orta Doğu'da petrol çok ama görüyorsunuz birbirini yiyorlar.
Venezuela'da olsun, başka ülkelerde olsun petrol çok ama sefalet had safhada. Dolayısıyla doğal kaynağı nasıl kullandığınız önemli. Türkiye'nin yirminci yüzyıldaki en büyük doğal kaynağı nedir? Genç nüfusu. Şu an Avrupa'da bütün ülkeler içerisinde genç nüfusu en yüksek olan ülke Türkiye. Bizden daha çok genci olan yok. İlk başta söylemiştim işte İtalya'da, İngiltere, özür dilerim, İspanya'da, yani bize ilk genç işsizliğinde bize benzeyen üç ülke var. İtalya, İspanya ve Yunanistan. O üçünde genç yok. Bizde genç yok. Bu kadar çok genci biz bu yüzyılda eğer eğitemezsek, bu kadar çok genci biz bu yüzyılda şu anda eğer istihdama katamazsak ne olacak biliyor musunuz? Bu gençler yaşlı oldukları zaman bu gençlere bakacak insanlar ekonomik güç olarak e, istihdamda yer almayacak. Çünkü nüfus azalıyor. İlk defa geçtiğimiz sene Türkiye'de kadın doğurganlık oranı nüfusun yenilenebilirlik seviyesinin altına düştü. Her kadının iki nokta bir çocuk doğurması lazım Türkiye nüfusunun olduğu yerde devam etmesi için. Geçtiğimiz sene sessiz sedasız bir şekilde oldu bu. Tartışılmadı. Türkiye'de kadın doğurganlık oranı iki nokta birin altına düştü. Bu şu demek, önümüzdeki dönemde daha az çocuk doğacak. Önümüzdeki dönemde daha az genç olacak. Şimdiki gençler yirmi otuz kırk yıl sonra elli altmış yaşına geldiklerinde sosyal sigorta sistemini düşündüğünüz zaman, emeklilik sistemini düşündüğünüz zaman bu gençlere kim bakacak? Yeterince çocuk, yeterince genç olmayacak. İstihdama girmeye hazır yeterince genç olmayacak. Yani ortada bir fırsat e, penceresi var. Demografik fırsat penceresi. Eğer biz bu gençleri şu an değerlendiremezsek, eğer bu gençlere biz şu an bir e, adil bir e, rekabet koşulu oluşturamazsak, eğer bu gençlere biz özgür, özgürce kendilerini ifade etme fırsatı yaratamazsak, bu gençleri ekonomiye, istihdama katamazsak, bu gençleri e, kendi hayatlarında üretken bir hayat sunamazsak, biz bu yüzyılda da treni kaçırırız. Tıpkı on dokuzuncu yüzyılın sonunda yirminci, yirminci yüzyılın başında treni kaçırdığımız gibi bu gençler önümüzdeki yirmi otuz yıl boyunca işte treni kaçırdıkları için bizden önce giden ülkelere küfretmeye devam ederler. Böyle bir fırsatımız, böyle bir böyle bir böyle bir riski alamayız. O yüzden gençleri dert etmeliyiz. Yani işte şu partiye oy vermişsin, bu partiye oy vermişsin, şöyle gündelik tartışmalar var, bilmem ne, bunlar beni ilgilendirmiyor. Treni kaçırıyoruz. Treni kaçırmayalım diye bu videoyu bir çağrı, bir davet olarak yapıyorum. Bir feryat olarak yapıyorum. Bu gençleri dinleyin. Yani bu gençler bizim. Teşekkür ediyorum bizi dinlediğiniz için. Çağdaş, son bir eklemek istediğin bir nokta var mı?
Yok, çok teşekkürler. Çok güzel e, cevaplar.
Teşekkür ederim. Ee, tekrar hatırlatayım. Ee, yeni başlıyoruz kanalımıza. Aşağıda e, hemen bu videonun altında yorumlar var. Oraya yorumlarınızı bekliyorum, sorularınızı bekliyorum. Hocam olmamış deyin, itiraz edin. Ee, yeni videolar için bize konular önerin. Ee, önümüzdeki haftalarda Çağdaş'la e, birlikte e, özellikle ekonomiyle ilgili, genel gidişatla ilgili konulara gireceğiz. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.